Cehenneme hoş geldin Kanat! Kahvaltım dört dakikada ofisimde. Zuhare! İyi misiniz beyler? İyiyiz komutanım iyiyiz. Sadece bacağımda küçük bir delik var. Bir tane de. Hepimizi bacaktan şişti. Ali. Metin, Hamza. İyi komutan. Sıkıntı yok. İyidir komutanım. Sizde bir şey yok değil. İyiyim efendim, iyiyim. Neredeyiz biz ya? Ben hala görmüyorum ki kardeş. Tavuk karası gibi oldum. Torbayı geçirdi kafamıza iş yolu eşekler. Hakikaten neredeyiz lan biz? İzheb hâzihi şâhine min ya ben Türkçe bile anlamıyorum ki bunlar nece konuşuyor. Sağ olun karasa in huna. Hey! Ayna aslahum ayyuhar rucul. Lemmeynahum. Türkiye'de değiliz beyler. Naam. Hayır. La tkhalluhum. Mesahat tadrubuhum. La teşhur. Ana. Bonjour, Mesdames et Messieurs. Gerçek. Gerçi ben kovasan tercih ediyorum normal şartlar altında. Ama olsun. Greyfruit. Hafif şarap katılmış sosla birlikte tütsülenmiş somon. Tabii ki kuzey denizlerinden. Ve yumurta monsieur. Bakınız yumurta çok önemli. Ne daha az ne daha fazla. 90 saniye. 90. 90 saniye kaynamış. Su da bekletilmiş. Ee, kayısı değil. Ne derler ona? Peach. Hı. Şeftali. Evet. Şeftalinin çekirdeğe yakın olan kısmı. Fazla değil Özcan. kahve. Kesinlikle sütsüz. Kolombiya mümkünse. Biliyorsunuz Mesih Kanat. Kolombiya kahvesi. Kolombiya'nın nesi meşhurdur? İki şey. Bir kahve. Diğeri... Siz onu anladınız Mesih. Bu zeşe Herife bakla. Gelmiş bize kahvaltı anlatıyor. Peynir olarak da... Sen gel de ben sana benim peyniri göstereyim. Gelif. <laughs> <laughs> Önce sus. Gerçi Türkler peynir yapmayı bilmez. Sen bizim peynire kurban ol lan. Ya sus Ercü, sus ya! Ya dayıoğlu peynir deyince gücüme gitti ya. Cık. O yüzden enfes bir deniş. Yanılmıyorsam Dün 14.30 civarında tıkınmış olduğunuz ton balığını ve eciş bücüş yaprak saymasını saymaz. Siz yedi samuray acıkmış olmalısınız Müslüman. Ee, açız açız. ben o yaprak sarmalarını ucucu ekler seni de memleketine doğru döndürür. Açız sus. Ne Ben bu tiyatrodan çok sıkıldım. Oh Mesih. değil Mesih. Ama bu gayet doğal Mesih. Neden mi? Neticede tiyatro bir kültür sorunudur. Vandal, barbar ve işgalci toplumların tiyatroyla işi ne? bandallar. Ercü, kes lan artık, sus! Sana ve etrafındaki savaşçı müsveddelerine ne yapacağım biliyorsun değil mi? savaşçı müsveddesiymiş. Sen şu ellerimi çöz de ben seni bir müsveddeye çizeyim görsem ondan sonra. Herif. Kesinlikle geberteceğim de. Ondan önce kameraya çekeceğim. İtiraflar. olacak. Sosyal paylaşımlarda rekorlar kırılacak. Dernekler karışacak işin içine. Kasteler. Liberation, The Guardian, New York Times belki de. Boy boy yakışıklı fotoğraflarınız basılacak. Ama kesinlikle sizden sembol yaratmayacağım. Asla. Kahraman iç hiçmiş. Şeritler halinde keseceğim. hepinizi. Ve uzun bir propaganda çıkaracağım. Halis papua yapılmış ev yapımı spagetti gibi. <laughs> Göbels, kanat. Göbels Hitler'in yarısıdır derler. Hı, hmm, katılıyorum. Göbels Bildiniz mi? Hitler'in propaganda bakanı. Ya Romel, çöl tilkisi, Hı? Afrika orduları yok mu? Hadi canım, hiç olmazsa Hitler. Adolf Hitler. Bunu hatırlıyorsunuzdur değil mi? Deutschland über alles. Kanat. Ha benim merak ettiğim şu. Bu yüce şahsiyetler hakkında fikirleriniz? Ha gerçekten de düşünüyorsunuz bunlar hakkında. Messiah. That's the spirit, Monsieur. <laughs> Şimdi Monsieur Kanat. İzin verirseniz sabah sporuma başlamak istiyorum. Ama önce. Ama önce. Susması gerekenler. Bir zahmet sus. Merhaba うまそうにというかね。